Hadisenin eski eşiyle devam edelim konu hadiseye gelmişken.
Aa, var ya o da meşhur oldu. O da ay Araplar maraplar etrafında dönüyor.
Mehmet Dinçerler.
Fır dönüyor.
Ya paraya da para demiyor.
Hii.
Şöhret, istediği şöhreti de kavuştu şu anda.
Allah Allah, o nasıl oluyor? Borcu var onun.
Çok borcu var.
Borcu var.
İstediği şöhrete de kavuştu. Enteresan istihbaratlar alıyorum onunla alakalı, Mehmet Dinçerler'le alakalı. Onlardan da bahsedeceğim birazdan.
Hadi anlat bize, anlat anlat.
Ama katıldığı bir konserde Cem Adrian'ın konserine gidiyor. Ve konser sonrası da sessizliğini bozuyor. İzleyelim buyursunlar.
Konuşmuş.
Olay, olay, olay. Hadiseyle boşandıktan sonra kayıplara karışan Mehmet Dinçerler ortaya çıktı.
Bir şey söylemeyeyim.
Takip ettim. Gayet duygulu anlar.
Kuruçeşme'de Cem Adrian'ı izleyen Dinçerler konser sonrası gösterilen ilginin tadını çıkardı.
Yüzük mevzusu var. Yüzük mevzusu var.
Mikrofon uzatılan Dinçerler olaylı ayrılık sonrası ilk kez konuştu.
Aşkın ömrü var diye mesaj göndermesi var.
Hadiseyle 5 aylık evliliğini sonlandıran Mehmet Dinçerler ayrılık sonrası gündemden düşmedi. Sahneden göndermeler, takıları geri istemesi, sosyal medyaya düşen eski paylaşımlarıyla eski eş tarafından hedefe oturtuldu. Hadisenin entrikalarıyla yüzleşen Mehmet soluğu yurt dışında aldı. Mehmet tatilde yaralarını sararken Hadise ayrılık rüzgarını arkasına aldı. İhtiras dolu öykünün sefasını sürdü. Konserden konsere koşarak uzak kaldığı şöhretin tadını çıkardı.
Kısası kısası aşk olur verdiğini, acısı kalırsa sözü.
Hadise skandallarıyla Belçika basınında bile gündem olurken Mehmet ortaya çıktı. Dün akşam Kuruçeşme'deki Cem Adrian konserinde görüntülendi. Şarkılara eşlik etti. Telefonuyla çektiği görüntüleri sosyal medya hesabında paylaştı.
Kanarım, kanarım. Seni başka kimse bulamaz. Kaybım, kaybım, kaybım.
Konser sonrası alandan yalnız ayrılan Mehmet aracını beklerken kameralara yakalandı.
Evet, iyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Konserden çıktınız, neler söyleyeceksiniz?
Bir şey söylemeyeyim.
Takip ettim. Gayet duygulu anlar yaşadınız bazı şarkılarda. Video çektiniz.
Evet.
Düşünür gördük sizi bayağı.
Ayrılık sorularına cevap vermek istemedi.
Yo yani konseri dinliyordum.
Uzun zamandır da konuşmadınız. Ayrıldıktan sonra hatta hiç konuşmadınız.
Ben çok konuşmuyorum biliyorsunuz.
Neler söyleyeceksiniz?
Bir şey söylemeyeceğim yani.
Konuşmamak için kendisini zor tuttu. Israrlı sorular karşısında sözcükler boğazına düğümlenirken çareyi uzaklaşmakta buldu.
Sizi nasıl etkiledi ayrılık? Hadise Hanım'ın sahnelerindeki bazı mesajları var. Onlarla ilgili neler söyleyeceksiniz?
Bir şey yani.
Çok çok merak edilen şeyler var.
Kameraları peşine takıp yürüyen Mehmet Dinçerler kalabalığın dikkatinden kaçmadı.
Evdeki eşyaların bölümü alınması gibi. Birkaç bir şey konuşsaydık.
Tanınmak Mehmet'in hoşuna gitti.
Yüzük mevzusu var. Mehmet Bey çok kısa.
Yanından geçenler dönüp bir daha baktı. Kızlar omuz attı. Kamerayı arkasına takan Mehmet konuşmadı.
Pardon.
Mehmet Bey biliyoruz sıkıyoruz sizi gibi görünüyor ama inanın şöyle çok kısa bir şey sohbet.
Ya bir şey yani ben hiç şey... Neredesin? Hani nerede?
Tamam, Hadise Hanım'ın sahnesinden şarkı söylerken hayranlarıyla beraber aşkın ömrü var deyip
Aman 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 dikkat.
Konser sonrası Mehmet Dinçerler'in sergilediği tavırlar ve gösterilen ilgi bir kez daha gösterdi ki ayrılık sadece Hadise'ye değil Mehmet'e de yaradı.
mesaj göndermesi var.
İyi akşamlar arkadaşlar.
Peki, iyi akşamlar efendim.
Ayrılık yaradı mı yaramadı mı? Şu an çok erken bunu söylemek için erkek tarafı açısından. Çünkü kadınlar ilk başta üzülüyor, ondan sonra üzüntü kısmı geride kalıyor. Şu an hadisede olduğu gibi. Mehmet'e üzüntü sonradan gelecek gibi gözüküyor. Şu an her şey süt liman.
Hani erkekler önce eller havaya, o şıkıdım şıkıdım ayrıldım maşallah ne güzel.
Oh diye.
Ondan sonra da <laughs>
Yalnız tanıyorlar, Hadise ex-wife diyorlar.
ya çok güldüm ona.
Hadisenin eski kocası.
<laughs>
Tamam, ünlü insanlarla olunduğunda,
Araplar değil mi? Araplar.
Araplar diyor.
yani ünlü biriyle olunduğunda onun eski eşi, eski sevgilisi, sevgilisi falan diye anılıyorsunuz yıllarca.
Ne kötü bir şey ya.
Bak yıllarca hayatına kim girerse girsin şimdi Mehmet Dinçerler'in Hadise'nin eski kocası Mehmet Dinçerler diye basın bülteninde yazılır.
Çok kötü bir şey.
Doğru mu?
Evet.
Yazılır, öyle yazılır.
Yani
Aynen öyle yazılacak.
Öyle yazılır.
hep bu şekilde yazılacak.
Evet ki pek çok güzel insanla birlikte oldu ünlüler dünyasından. Pek çok güzel kadınla arkadaşlık yaptı.
Evet.
Çok da çapkın bir insandı hadiseden önce de.
Ama şöhreti Hadiseyle buldu.
Asıl şöhreti hadiseyle yakaladı tabii ama öyle çok da ahım şahım bir şey yok yani. Bir fiziği, bir tipi yok. Yani tamam boy filan tamam da yani yüzüne baktığın zaman öyle çok ayrıcalıklı. Hadise niye seçti bunu ya?
Ya bir şey söyleyeyim mi? Bir şey dikkatimi çekti. Sizin çekti mi bilmiyorum.
Boşluktaydı hadise. Değil mi?
Mehmet Dinçerler konuşma özürlü ya.
Konuşamıyor. Farkında mısınız? Şimdi bak muhabirlere konuşmuş deniyor ama ne konuşmuş? Ebe, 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 ebe.
İşte konser vardı geldik diyor.
Yani konser vardı geldik. <laughs> Yani bu ben çok fazla kelime haznesinin olduğunu da düşünmüyorum aslında Mehmet Dinçerler'in.
Konuşmak da istemediği için.
Hadise ne bulmuş olabilir gerçekten?
Yani konuşmak da istemiyor tabii orada ne söylese çünkü biliyor haber yapılacak.
Hayır, hadiseyi nasıl tavlamış olabilir diye düşünüyorum.
Ben de onu merak ettim yani ne buldu? Hadisenin paraya da ihtiyacı yok öyle fazla yani. Hadise kazanan bir kadın.
Yok tabii canım. Parası pulu
Yani
Nesi?
olan bir kadın.
Yani ki bunun dünya borcu var.
şimdi yani bir kadın bir erkeğe parası için öncelikle yaklaşmaz.
800 bin alıyor bir konserden.
Öncelikle onunla gülebilmeyi, sohbet edebilmeyi, fikir tartışmayı ona bakar yani.
Kafa uyumu konusunda neredeler, ne noktadalardı?
Kafa uyumuna bakar. Neredeler yani? Onu
Dı diyelim ama artık tabii.
Pollyanna Pınar geldi.
Bir yere varamamışlar ki zaten ayrılık kararı alındı.
Pollyanna Pınar geldi. Yani Hadise bunda ne buldu? Hadise bence yaşadığı hayal kırıklıklarını örtmek için Kaan Yıldırım en son onu yüzüstü bırakınca, kavgalı bir şekilde ayrılınca hemen bununla başladı. Hemen ertesi gün Bodrum'da hemen bununla başladı ve sarıldı.
Ve sarıldı, yapıştı. Koala gibi yapıştı.
Evet baktı adamın da evliliğe sıcak bakıyor. Adam da her erkek evliliğe sıcak bakmaz.
Bakmaz tabii.
O da evliliğe sıcak bakıyor. Hadi evleneyim oldu hadisede %99 ve evlendi. Sebebi bu olması lazım ama işte öyle oldu.
İşte hadi evlenelim diye evlilik olmuyor.
Aynen öyle oldu ve o dediğin gibi olmaması lazım öyle.
Neticesi böyle.
Yani orada yani şeyine bakmadı tabii. Uyumumuz var mı? Ona bakmadı. Yani zevklerimiz aynı mı?
Ya şimdi zaten onların...
Aileler uyumlu olacak mı?
Aa, dediğime geldiniz mi Bilal Beyciğim?
Ama öyle ama şimdi bak
Ben ne diyordum Didem?
Biz bunları aylar önce konuşmuştuk.
ama şöyle annesi ya Allah Allah.
Aylar önce dedim evlilikte ailelerde evlilik oluyor, evleniyor <coughs> demiştim.
Ya sahneye öyle çıkmasın böyle çıkmasın diye aile baskı karşı aile baskı yaparsa tabii ki uyumsuzluk olur.
İşte aile...
O anlamda söyledim yani.
Tamam.
O anlamda söyledim.
Çünkü Mehmet Dinçer de aileci bir çocuk. Aile bağları güçlü olan bir çocuk. Bence Mehmet zaten aileyi kandırmış. Ben size söyleyeyim. Demiş ki ya tamam hani evlenene kadar. Ya tamam demiş. Hadiseyi ayrı kandırmış, aileyi ayrı kandırmış. O yüzden bu evlilik bitti. Yani burada Mehmet ailesine demiş ki tamam belki sahneye bile bırakacak demiştir. Evlendikten sonra.
Ya Mehmet deyince bu adam ışıltılı hayatı seviyor.
Ay, seviyorsa o zaman kendisine bir şarkı, kendisine pop yıldızı yapalım.
Seviyor, bu bir gerçek. Yine bulacağı isim yine bu hayattan biri olacak.
Kendisine pop yıldızı yapalım. Pastaneciliği mastaneciliği bıraksın. Zaten iş adam
Sesini çok duyamıyoruz, çok az konuşuyor genelde ama.
sesi mi yok acaba? Neyse.
İş adamı zaten, işi gücü var adamın ya.
Onun ameliyatı var mı? Yok.
Konuşursam açık veririm diye korkuyor da olabilir yani.
Sadece bu şeyi
Doğru doğru,
Olabilir.
seviyor, magazini,
mantıklı.
Öyle de olabilir.
Mantıklı. Bazen az konuşmak da çok konuşmaktan
şöhretli kişileri seviyor.
Evet.
daha iyidir.
Ondan da olabilir.
Ama tanınmak, başkalarının onu tanıması hoşuna gidiyordur. %100 hoşuna gidiyordur.
Tabii, tabii ki.
Burada mesela tanındı ya, bayılmıştır buna.
Tabii. Zaten yüzü gülüyor, bakar mısın?
Bayılmıştır. Gülüyor yüzü, evet.
Yüzü gülüyor. Orada insanlar bakıyor.
İlgi görmek.
Aa, Hadise'nin eski kocası değil mi diye.
Arkadan aa değil mi diyerekten onun da böyle bakıyor, hoşuna gidiyor.
Ya evet.
Ha.
Şimdi bu tanınmak olmuyor. Adını bile hatırlamıyorlar ya. Bunu anlatmaya çalışıyorum.
İşte Hadise'nin eski kocası.
İnsanların hafızasında ismin yoksa kalıcılığın olmaz.
Peki bir şey söyleyeceğim.
Birinin bir şeyi olarak böyle kalırsın.
Öyle tabii. Kendi bir yaptığı bir şeyle, başardığı bir şeyle değil.
Adını bile bilmiyorlar yani.
Peki bir şey söyleyeceğim, bir şey söyleyeceğim. Bu kadar borçlular vardı, çıkıyordu, feryat ediyorlar.
Evet.
Ne oldu? Onlar ne oldu şimdi?
Mahkeme devam ediyor.
Mahkeme devam ediyor da bunlar bu kadar rahat pişmiş kelle gibi böyle gülüyorlar, ediyorlar. Yani buna da uyuz oluyorum. Yani buna da gıcık oluyorum açıkçası. Yani bu insanlar şimdi açmışlar yeni bir pastane değil mi?
Evet evet. Hadise sayesinde onu aldı Amerika'dan.
Şimdi
Vallahi onun önünde de
Amerika'dan.
kuyrukla işte evet
Araplar kuyruk oluyormuş. Bu şeyde Vadi İstanbul'un orada.
Evet.
çünkü o pastane yurt dışında, bilhassa İngiltere'de Arapların çok iyi bildiği.
Evet. Ha. Markanın franchise'ı burada.
Tabii tabii tabii.
Okey.
Yani
Anladın mı?
Ha.
Amerikan zinciri ve
Amerikan zinciri ve
Amerika, evet.
dünyaya yayılmış.
Araplar çok, hatta bildiğim kadarıyla Dubai'de de var onun bir şeyi.
Ha. Bildikleri bir marka olduğu için gidiyorlar.
Bildikleri marka.
Evet, evet, o yüzden
Evet.
O zaman burada
Arapların tercih ettiği. Mesela bir tane daha bir marka var.
Evet.
Hani kahve markası, hep Araplar, hatta onun şeyini bile Arap satın aldı ya, hissesini.
Evet. Evet. Aa diyor, gideyim ben buraya diyor.
Hani kahve.
Hadise'nin eski kocasının yeri değil mi ya burası?
Veriyor muyuz isim? Biz YouTube'uz, verebiliriz.
Verebilirsin.
Starbucks ya. Starbucks işte.
Ama bununki Starbucks değil.
Gibi.
Değil, hayır.
Değil değil.
Bununki Gloria Jeans.
Arapların bildiği diyorum. Arapların bu kadar rağbet göstermesinin sebebi İngiltere'de falan çok bilinen bir pastane o.
Anladım.
Evet, yani o markayı New York'ta almasının çok önemli bir etkisi de hadisedir.
Tabii canım.
Hadise yanında götürdü. İşte Turkish Famous Singer, <coughs> benim karım dedi. Hadise tabii çok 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 PR yaptı.
PR yaptı, hava yaptı.
Ama hadise el elde baş başta çıktı. Avucunu yaladı o şeyden, ticaretten.
Ya bir şey söyleyeyim mi?
Boşanınca
İkisi de kar zarara bakarsak Allah aşkına ikisinde de öyle kar zarar dengesinde bir kayıp olduğunu düşünmüyorum.
niye?
Artı oldu. Hadise içinde tamam kalsın, kalacak tabii ki.
Takılar hadisede kaldı. Takılar hadisede kaldı. Yüzük hadisede kaldı. Hadise biraz karlı o zaman.
Niye?
Maddi olarak konuşuyorsan.
Maddi olarak ne? O da pastanesini açtı.
Ama süpürgeyi geri aldı Mehmet.
Süpürgeyi almış mı?
Robotu aldı. Tabii gitti robot gitti.
Ay ne robot ya. Robottan nefret ettim ya.
Robot gitti. Robot tabii kendi çıktı yola gitti.
Vallahi. <laughs> Ay şeyin üstünde de Kerimcan'ın köpeği var.
Gitti. <laughs> Kerimcan Durmaz'ın köpeği üzerinde. Evet. Evet, evet, evet.
<laughs> Ay dur ya.
Gitti Mehmet Dinçerler'in evine gitti.
Ay beni çok
Kerimcan
Vallahi bu işten
güldürmeyin.
Durmaz'ın küçük köpeği.
zararlı çıkan bence Mehmet oldu ya.
Bir yerlerini ağrıyor mu?
Ne
Ne?
Hadise hep kârdaydı, hala da kârda yani bundan.
dikişlerim var. <laughs>
Yani.
Ağlıyor mu, gülüyor mu?
Gülüyorum da
<laughs>
Biraz ağrılı gülüyor.
Ay gülüyorum.
Gülerken böyle göbeğini tutarak gülmek zorunda kalır.
Ah canım. Sana pansuman yapalım buradan sonra.
<laughs> Vallahi 3 gün sonra pansumanım var.
<laughs> Ondan sonra. 3 gün sonra.
Yapar mısınız?
Peki.
Didem Hanım yapar. <laughs>
Peki biraz çenemiz yorulsun o zaman. Acun.